Tabii ki boşa konuşuyoruz. Çünkü artık sporun felsefesi, sporun ahlakı kalmadı. Sadece izlenme sayıları kaldı. Sadece etkileşimler kaldı. Ama arkadaşlar boks bu değil. Gerçekten boks bu işe alet edilmemeli. Bir içerik üreticisi Mustafa Ak. Hayatında muhtemelen eskiden yaptıysa bile bu işi profesyonel bir şekilde yürütmediği belli olan, hayatında belki de eldiven takmamış, ağzına bir dişlik koymamış, sparring yapmamış, bir kum torbasına bile belki vurmamış bir insan. Karşısında ise bu işi kendi çapında yapan, hatta kendi seviyesine göre iyi yapan bile diyebilirim, Mervan. Ortada ne federasyon var, ne sağlık kontrolleri var, ne başka etik kurallar var. Hiçbir şey yok. Tek gerçek, sadece tek bir şey var. Etkileşim ve izlenme sayıları. Ringin kutsal çizgileri TikTok'un algoritmasının altında kalmış durumda. Ve evet, boks bu değil, bu olmamalı. Şimdi Erkan Varol'un organizasyonunda Mervan sanıyorum ilk maçıydı ve 15 yaşında bir çocuğa karşı dövüştü. Evet, bu iş kiloyla olur, yaşlı olmaz ama 15 yaş ve Mervan'ın yaşı arasında birazcık fark var. Ve bu maçı Mervan kaybetti. Sanıyorum bu maçtan sonra kafasına dank etti ve gerçek bir dövüşçüye karşı dövüşemeyeceğini anladı, bunu kabullendi ve bu saatten sonra işi de şova dökmeye başladı. Seçme rakiplerle dövüşerek. Mustafa Ak bir boksör değil. Kardeşim, Mustafa Ak dövüşçü değil. Mustafa Ak hayatında belki sparring yapmamış, belki bir boks salonunun içine girmemiş, belki bir kum torbasına yumruk atmamış bir adam bu adam. Ya sen boks yapmak için böyle köklü tarihi olan asil bir sporu kendi etkileşimine, kendi içeriklerine malzeme ediyorsun. Ve gerçekten boks yapan sporcuların çok büyük tepkisini alıyorsun. Seni destekleyenler de sana iyilik yapmıyor. Bunu baştan söyleyeyim ben sana. Biz sana gerçek rakip buluruz. Öyle maçı kazanacağına, Mustafa Ak'a karşı yaptığın maçı kazanacağına gel gerçek bir dövüşçüye yenil. Çok daha şerefli.